Kopyalama işlemi proje Yarmagül.
Sesiniz gerçekten çok güzel. Saçlarınız gibi. Şey Yarmagül, sen şehirde yeni misin? Aa!
Hemen geliyoruz köpek polis. Sakın tek başına gitme, tamam mı?
Dikkat et köpek polis arkanda.
Az sonra. Evet, klonlama işlemi başarılı gibi duruyor. <laughs> Kopyalama işlemi proje Yarmagül. Bence göreve hazırsın. <laughs> Kopyalamak sandığımdan daha masraflı oldu. Umarım paranın hakkını verirsin Yarmagül. Umarım. Şimdi git ve insanlarla kaynaş. Allah kahretsin. Hiçbir şey anlamıyorum. Keşke klonlarken düzelseydim şunun sesini.
Aa, buradaki insanlar beni anlamıyor, çok garip. Halbuki ne kadar da düzgün konuşuyorum. En iyisi dediği gibi gidip insanlarla kaynaşmak. Belki bir arkadaş edinirim. Kanka var ya, bu ekip çok iyi oldu ha. Çok eğleniyoruz oğlum.
Ya aynen kanka ya, acayip eğleniyoruz var ya. Hanzo'nun bize katılmasıyla acayip bir ortam oldu yani.
Sizinle takılmaktan gram keyif almıyorum. Vallahi sadece jacuzzi'niz var diye geldim. Yoksa hayatta gelmezdim.
Baksana kanka, Hanzo da eğleniyorum diyor galiba ya. <laughs>
Kesin bizi çok sevdiğini söylüyordur. Kesin.
Sizden nefret ediyorum çocuklar.
Biz de seni seviyoruz.
Biz de seni seviyoruz. Orada gençler var. Hemen gidip kaynaşayım. Oha kanka, sen benim gördüğümü görüyor musun?
Vallahi kanka inanamıyorum ya. Oha, aynısı resmen.
Yarmagül'e bak ya. Aynı bizim Hanzo. Bunlar benim adımın Yarmagül olduğunu nereden anladı?
Demek adın gerçekten Yarmagül ha?
Oha, inanamıyorum. Sen beni anlayabiliyor musun?
Evet, anlayabiliyorum. Sesiniz gerçekten çok güzel. Saçlarınız gibi.
Ay gerçekten ne diyeceğimi bilemedim. Teşekkür ederim. Sizin de sopanız çok güzel. Oha kanka, bunlar birbirini anlıyor galiba.
Ay kanka baksana, çok güzel anlaştılar ya. Umarım olur.
Beraber bir gazoz içmeye, bir muhallebi yemeye ne dersiniz?
Ya gerçekten çok iyi olur. Teşekkür ederim.
Gidelim o zaman. Tren geçiyor, beklememiz gerekiyor. Şey Yarmagül, sen şehirde yeni misin? Aa!
İyi misin kanka? Sesi duyduk, koştuk geldik. İyi misin?
İyiyim iyi. Biri arkadan gelip vurdu bana. Galiba Yarmagül'ü kaçırdı. Arkadaşlar, yardımınıza ihtiyacım var.
Oha kanka, Kanka konuşuyorsun kanka. Sesin gelmiş resmen. Ne oldu sana?
Oha, anlıyor musunuz lan beni? Adam kafama vurunca dile geldim resmen. Arkadaşlar çabuk polise gidelim. Yoksa Yarmagül'ün başına bir şey gelebilir.
Kanka sen ne kadar kibar bir adammışsın ya. Biz seni öküz zannediyorduk mağara adamısın diye. Hanzo'ya bak ya sen. Ne kadar beyefendi çıktı. Hemen polise gidelim kanka, doğru söylüyor. Yarmagül'ün başına bir şey gelebilir. Kankalar, Yarmagül'ün başına bir şey gelmesini istemiyorsanız yorumlara bir yazmayı unutmayın. Tamam mı? Bize destek olun kankalarım.
Polis teşkilatı toplanın.
Durun tahmin edeyim komiserim. Gene bir olay oldu değil mi?
Yo, maaşlarınızı vermek için çağırmıştım sizi. Niye bir olay olsun ki?
Oha, gerçekten mi ya? Vallahi olay oldu zannettim ha köpek polis. <laughs> Her gün bir olay oluyor çünkü.
<laughs> Şaka lan şaka. Olay var. Mağara kadını Yarmagül kaçırılmış. Gidin ve onu bulun.
Ya komiserim en azından şakadan anlıyorsunuz ha. Kızacağım kızamıyorum da. Hadi görev başına köpek polis. Şimdi arkadaşlar şehir çok büyük olduğu için bu arama kurtarma operasyonuna hepinizin katılmasını istiyorum. Dağlara arayacağız, tamam mı? Ama fazla uzaklaşmayın birbirinizden. Ve hemen haber verin bir şey görürseniz, tamam mı? Sesini çıkartmadan burada kalıyorsun, tamam mı? Yoksa sana çok kötü şeyler yaparım, haberin olsun.
Ya benden ne istiyorsunuz? Niye kaçırdınız beni ya?
Ya sus dediğinden de bir şey anlaşılmıyor zaten. Sus!
Arkadaşlar beni kaçıranın kim olduğunu öğrenmek için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tamam mı? Ne olur.
Şimdilik kapıyı üstüne kapatıyorum, tamam mı? Bir ihtiyacın olursa geri geleceğim. Ya kocaman şehir ara ara bitmiyor arkadaş ya.
Ulan tren istasyonunda da yok. Nerede bunlar acaba ya?
Ulan ben buraya çıktım da <laughs> ulan buradan nasıl ineceğim ya? <laughs> Aa, yardım edin. Kanka sesimi duyan yok mu ya? İnanamıyorum abi ya. Kaldık burada.
Aşkım, hayatımın anlamı. Neredesin? Aşkım, neredesin?
Ne? Yarmagül'ü buldun mu? Hemen geliyoruz köpek polis. Sakın tek başına gitme, tamam mı? Limana doğru geliyoruz. Diğerlerine de haber veriyorum hemen.
Biri beni kurtarmaya geldi. Çok mutluyum şu an. Ah, arkana bak. Dikkat et köpek polis arkanda.
Ay köpek polis, buraya yalnız gelmemeliydin. Üzgünüm. Görev için bunu yapmam lazım, tamam mı? Kusura bakma.
Ay hayır köpek polis ya. Pis kötü adam. Git buradan.
Birazdan destek gelir kesin. Hemen gitmem lazım. Burada duramam, çok tehlikeli.
Köpek polis, köpek polis, hayır. Köpek polis, köpek polis, hayır. Kardeşim benim. Köpek polis.
Naim! Naim! Gel buraya!
Buradayım patron, emrettiğiniz üzere.
Operasyon nasıl gidiyor Naim? Hakkı işi başarabilecek mi?
İş sırasında bir takım sıkıntılar meydana gelmiş patron. Hakkı kızı kaçıramamış ve bir polisi vurmak zorunda kaldı. Sanırım başımıza bir bela aldık. Nasıl temizleriz bilmiyorum.
Bir işi de doğru yapın be Naim. Bir işi de doğru yapın. Hakkı'ya söyle saklansın.
Emredersiniz patron.
Bölüm devam edecek. Abone ol, videoyu beğen, bildirimleri aç. İlk sen haberdar ol.